Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Ümmetin Hizmetkarları sayfamıza hoş geldiniz. Öncelikle yapmış olduğunuz paylaşımlar, beğeniler, yorumlar ve üyelikleriniz için size ayrıca teşekkür ediyoruz. Bize yapmış olduğunuz bu yardım vesilesiyle diğer Müslüman kardeşlerimiz de videolarımızı izleyerek kendileri de bunlardan ne yapıyorlar? İlim tahsil ediyorlar. Bu vesileyle de sizler de bundan faydalanıyorsunuz. Sadakayı cariye yapmış oluyorsunuz. Allah Azze ve Celle bizleri ve sizleri bu yolda muvaffak kılsın inşallah. Evet, kıssadan hisseler bu akşam okuyacağız inşallah. Buradaki kıssamız 3 arkadaşın imtihanı. Evet, İsrailoğullarında 3 kişi vardı. Bunlardan biri alaca hastası, biri kör, diğeri de keldi. Allah Teala bunları imtihan etmek istedi. Yanlarına bir tane melek gönderdi. Melek alaca hastası olan kişinin yanına geldi ve şöyle dedi. Kendin için en çok neye sahip olmak isterdin? Alaca hastası, hoş bir renge ve cilde bürünmeyi isterdim. Bir de insanların benden tiksinmelerine sebep olan alaca hastalığından kurtulmak isterim. Melek adamın vücudunu sıvazladı. Bir anda adamın alacalığı kayboldu. Hoş bir renk ve cilde büründü. Melek ona tekrar sordu. En çok hangi malı seversin? Adam develeri. Melek ona 10 aylık dişi bir deve verdi ve şöyle dua etti. Allah bu deveyi senin hakkında bereketli kılsın. Melek ardından kel olan adamın yanına geldi ve ona da aynı şeyleri sordu. Kendin için en çok neye sahip olmak istedin? Adam güzel bir saça sahip olmayı ve insanların benden tiksinmesine sebep olan kelliğimden kurtulmak isterdim dedi. Melek adamın vücudunu sıvazladı. O anda adamın kelliği gitti. Güzel saçları oldu. Melek ona tekrar şöyle sordu. En çok hangi malı seversin? Adam inekleri. Melek adama hamile bir inek verdi ve şöyle dua etti. Allah bu ineği senin hakkında bereketli kılsın. Melek bu sefer körün yanına gelerek şöyle sordu. Kendin için en çok neye sahip olmak istersin? Adam, isterim ki Allah Teala gözlerimi geri versin de insanları tekrar göreyim. Melek adamın gözlerini sıvazladı ve Allahu Teala ondan körlüğü aldı. Melek ona sordu. En çok hangi malı seversin? Adam, koyunları. Melek adama hamile bir koyun verdi. Aradan bir müddet geçtikten sonra koyunun, devenin ve ineğin yavruları oldu.
Kısa bir zaman sonra da alaca hastalığından iyileşen kişinin bir vadi dolu devesi, kelliği giden kimsenin bir vadi dolusu ineği, gözleri görmeye başlayan kimsenin de bir vadi dolusu koyunu oldu. Bir müddet sonra melek alaca hastalığından kurtulan adamın yanına alaca hastası şeklinde geldi ve şöyle dedi. Ben yoksul bir adamım. Yolculuğum esnasında hiçbir şeyim kalmadı. Yolda kaldım. Şu an ulaşmak istediğim yere beni sadece Allah, sonra da senin yardımın ulaştırabilir. Senden yardım istiyorum. Sana bu güzel rengi, cildi ve bu malı veren Allah için senden beni gidereceğim yere ulaştıracak bir deve vermeni rica ediyorum dedi. Adam, bu malı hak eden çok kişi var. Sana bir pay düşmez dedi. Suret değiştiren melek de şöyle cevap verdi. Ben sanki seni tanıyorum. Sen bir zamanlar insanların tiksindiği, alaca hastası olan bir kimse değil miydin? Üstelik fakirdin de Allah sana bu kadar malı verdi dedi. Adam, senin yanlışın var. Bu mal bana ailemden kaldı dedi. Melek, eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline çevirsin dedi. Melek daha sonra gözleri sonradan görmeye başlayan kör adamın yanına kör şeklinde geldi ve şöyle dedi. Ben yoksul ve yolcu bir kimseyim. Yolculuğum esnasında hiçbir şeyim kalmadı. Yolda kaldım. Şu an ulaşmak istediğim yere beni sadece Allah, sonra da senin yardımın ulaştırabilir. Senden yardım istiyorum. Sana gözlerini iade eden Allah için senden beni gidereceğim yere ulaştıracak bir koyun vermeni rica ediyorum dedi. Adam, doğru söylüyorsun. Ben bir zamanlar kördüm. Allah Teala gözlerimi geri verdi. Ayrıca fakir bir kimseydim ve Allah Teala beni zengin etti. Dilediğini al, dilediğini bırak. Allah'a yemin ederek söylüyorum ki şu an Allah için aldığın hiçbir şeyde sana engel olmayacağım. Melek, malın sende kalsın. Siz üçünüz imtihan edildiniz. Bu imtihan neticesinde Allah senden razı oldu. İki arkadaşına ise gazabıyla muamele etti. Bu kıssamızdan hissemiz.
Allah'a kulluk ve ibadet etmek için yaratılmış olan insan, buluğ çağına erdiği andan ölümüne kadar her an her haliyle ve kendisine verilen her nimetle imtihandadır. Allah Teala kimi kullarını zenginlikle, kimi kullarını fakirlikle, kimi kullarını hastalıkla, kimi kullarını da sağlık nimetiyle imtihan etmektedir. İnsan bazen sevineceği şeylerle karşılaşmakta, bazen de üzüleceği şeylerle karşılaşmaktadır. Bazen elindeki nimetler alınmakta, bazen de kendisine nimet verilmektedir. Mevlamız Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve tilkel eyyâmu nüdâviluhâ beynen nâs. Sadakallahul azim. Ne buyuruyor Mevlamız? İşte iyi ve kötü günleri insanlar arasında böyle döndürürüz, dururuz. Bazen bir topluma iyi ya da kötü günler gösteririz, bazen öbürüne. Ali İmran Suresi 140. Bunlar hep imtihandır. İşte insan her an imtihanda olduğunun farkında olmalı, imtihanı kendisine kaybettirecek şeyleri yapmamalıdır. Sonra insan nimete nankörlük etmemelidir. Kendisine nimet verenin Allah Teala olduğunu unutmamalıdır. Nankörlük eldeki nimetin yok olup gitmesine sebeptir. Mevlamız Azze ve Celle ayeti celilesinde ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve iz teezzene rabbüküm le in şekertum le ezidenneküm ve le in kefertum inne azabi leşedid. Sadakallahul azim. Mevlamız buyuruyor ki, hani Rabbiniz şöyle duyurmuştu. Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi arttırırım. Eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir. İbrahim Suresi 7. Allah Teala'ya zorluk yoktur. İnsana nimeti bir anda verir ve bir anda da alabilir. Mevlamız ayeti celilesinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kulillahümme malikel mülki tu'til mülke men teşâ'ü ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ'ü ve tu'izzu men teşâ'ü ve tuzillu men teşâ'ü biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Ne buyuruyor Mevlamız? De ki ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır senin elindedir. Şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Ali İmran Suresi 26.
Öyleyse insan Allah Teala'nın elindeki nimetleri bir anda alabileceğini aklından çıkarmamalı ve nimetin elden çıkmasının sebeplerinden bir tanesi olan nankörlükten son derece sakınmalıdır. Unutmamak lazım ki malı Allah Teala'nın vermesiyle değil de kendi becerisiyle kazandığını iddia etmek helak olmaya sebeptir. Bir başka ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor: Estağfirullah. Kâle innemâ ütituhu alâ ilmin indi. Evelem ya'lem ennallâhe kad ehleke min qablihi minel kuruni men huve eşeddu minhu kuvvetev ve ekseru cem'av ve la yus'elu an zunubihimul mücrimun. Sadakallahul azim. Ne buyuruyor Mevlamız? Karun, bunlar bana bendeki bilgi ve beceriden dolayı verilmiştir dedi. O Allah'ın kendinden önceki nesillerden ondan daha kuvvetli ve daha çok mal biriktirmiş kimseleri helak etmiş olduğunu bilmiyor muydu? Suçlulukları kesinleşmiş olanlara günahları konusunda soru sorulmaz. Çünkü Allah hepsini bilir. İnsan yalan söylemekten de son derece sakınmalıdır. Yalan söylemek büyük günahlardandır. Münafıklık alametidir ve görüldüğü gibi imtihanı kaybetme, maldan ve sağlıktan mahrum olma sebeplerindendir. Ayrıca insan eğer imkanları yerindeyse kapısına gelen kişiyi boş çevirmemeli, az çok bir şeyler mutlaka vermeye çalışmalıdır. Bir şey vermese bile kendisinden bir şey isteyen kimsenin arkasından konuşmamalıdır. Mevlamız ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve emmes sâile felâ tenher. Sadakallahul azim. Sakın isteyeni azarlama. Duha suresi 10. İnsan kendisinden bir şey istenildiği zaman şunları düşünmeli ve yapmalıdır. Kendisi de insanlara muhtaç olan birisi olabilirdi. Öyle olmadığı için Allah'a şükretmelidir. Bu zamana kadar olmaması bundan sonra olmayacağı manasına gelmez. Kendisi öyle bir duruma düşmemesi için Allah'a dua etmelidir. Kendisinden bir şey isteyen kimse gerçekten muhtaç olabilir. Muhtaç kimseye kapıdan çevirmenin sorumluluğunu düşünmelidir.
Kendisinden bir şey isteyen muhtaç değilse o onun sorunu diye düşünmelidir. Yani isteyenin gerçekten ihtiyaç sahibi olma ihtimali vardır. Dolayısıyla isteyenin arkasından konuşmakta ihtiyaç sahibi insanın arkasından konuşmuş olma riski vardır. Kendisini böyle bir risk ile karşı karşıya bırakmamalıdır. Allah Azze ve Celle ayeti celilelerinde bize çok güzel öğütler veriyor değerli kardeşlerim. Onun için her daim Müslüman olarak ne yapmamız lazım? Müslüman olarak her zaman Mevlamızın vermiş olduğu nimetlere şükretmemiz lazım. Nankörlük etmememiz lazım. Geçmiş ümmetlerde, geçmiş peygamberlerin yaşamış olduğu zamanlarda Allah Azze ve Celle Kur'an'da bir sürü, değil mi, kıssa anlatıyor. Oradan hisseler alalım diye. İnşallah Allah Azze ve Celle bizleri hangi şükür varsa, yani Allah bize ne vermişse onunla şükredelim. Bir kıssa vardır İsa Aleyhisselam hakkında. Bu gerçekten her Müslümanın bunu gönlüne kazıması lazım. Bir gün İsa Aleyhisselam zengin bir kişinin yanına gidiyor. Zengin kişi hüzünlü buluyor. Zengin kişi ne oldu diyor. Ya diyor mutsuzum diyor. Zengin kişiyi İsa Aleyhisselam alıp bir fakirin yanına götürüyor. Diyor ki bak diyor, Allah sana zenginlik verdi. Burada bir fakir. Yani bulunmuş olduğun hale şükret buyuruyor. Bu sefer fakir diyor ki o da hayatından memnun değil. Bu sefer İsa Aleyhisselam bu fakiri alıp bir hastanın yanına götürüyor. Diyor ki bak diyor, bu hasta, sen hasta değilsin. Bulunmuş olduğun duruma şükret. Bu sefer oradaki hasta halinden memnun olmadığını söylüyor. Bu sefer İsa Aleyhisselam o hastayı alıp nereye götürüyor? Bir kafirin yanına götürüyor. Ve diyor bak senin imanın var ama bunun imanı yok. Allah seni kabul etmiş. Cennetin anahtarını sana vermiş. Değil mi? İmanın gömleğini sana vermiş. Cennete gireceksin, sonsuz bir hayat. Ama bu kafir, bulunduğun duruma şükret. Evet değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle vermiş olduğu nimetlere şükretmeyi hepimizi İnşallah muvaffak eylesin. Rabbim Azze ve Celle tekrardan yapmış olduğunuz yardımlar hususunda sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yeni yeni videolar çekeceğiz inşallah. Her çekmiş olduğumuz videomuzu paylaşırsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız demiş olduğumuz gibi diğer Müslüman kardeşlerimize de ulaşır. Hem siz sadaka-i cariye kazanmış olursunuz hem de diğer kardeşlerimiz ne yapmış olur? Bunları ilim olarak kendilerine alırlar ve kendileri yaşarlar ve çevredeki insanları yaşatarak İslam'ın, Müslümanlığın güçlenmesini, Kur'an'ın, sünnetullah'ın güçlenmesini sağlarız inşallah.
Allah Azze ve Celle inşallah bütün ümmeti Muhammed'in günahlarını affeylesin. Rabbim Azze ve Celle bizleri Kur'an ve sünnet aşığı eylesin. Kur'an ve sünnetten ayrılmaktan muhafaza eylesin. Rabbim Azze ve Celle son nefesimizde kelime-i şehadetle beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah deyip bu dünyadan Allah'ın razı olmuş olduğu bir kul, Habibinin razı olmuş olduğu bir ümmet olarak ahirete göç etmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.